Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden Ekonomi Patronu'ndasınız. Bugün yeni gelen bir halka arzı inceleyeceğiz. Dof Robotik, biliyorsunuz tavan üstüne tavan gidiyor ve son dönemde gelen halka arzlar içerisinde yüz güldüren arzlardan biri oldu. Bundan önce Damla Kent faciası yaşadık. altı ay halka arz gelmemişti ve o halka arz gerçekten hepimizin canını sıkmıştı. Ama bu gerçekten ilaç gibi geldi çünkü küçük bir sermayesi vardı, küçük lotu vardı. Evet, temel anlamda çok çok kötü bir halka arzdı. Fakat buna rağmen bu halka arza katılacağımı özellikle belirtmiştim. Instagram hesabımızı takip eden arkadaşlarımız görmüştür. Hikayede sık sık satmadığımı, neredeyse bu son tavan bozulana kadar da tuttuğumu söylemiştim. Daha sonra da risk sizde demiştim. Peki Dof Robotik halka arzın son durumu nedir? Yani gerçekten böyle bir piyasada, likiditenin az olduğu bir piyasada e, işimiz zor. Halka arzlar da gitmiyor. Çok büyük tahtalar sıkıntı yaşatıyor. Çünkü o paralar yok, o coşkular yok. Eskiden halka arzlara baktığınız zaman neredeyse dört milyon beş milyon kişi katılırdı. Ama bugün halka arza katılan katılımcı sayısı iki yüz üç yüz binlere kadar inmiş durumda. Gerçekten borsayı kuruttular. Bu arada yirmi beş Ekim'de de C H P davası var. Bugün güzel bir haber geldi. O haberle borsayı aldılar. yüzde ikiye götürdüler. Bir iniyoruz, bir çıkıyoruz. Maalesef bizim borsamızda derinlik olmadığı için, siyasetle birebir bağlantılı olduğu için bir haberle yukarı çıkıp bir haberle aşağı alabiliyorlar. Gerçekten inanılmaz bir şey bu. Yani bizim piyasada maalesef manipülasyon çok kolay yapılabiliyor. Bu arada tavsiyelerinizi dinledim ve yeni bir mikrofon aldım kendime. E, hayırlı olsun diyelim. Bu mikrofonu umarım beğenirsiniz. Gelen sesi ondan çekiyorum. Bir de biraz ışık düzenlemeleri yaptım. Biraz daha böyle e, çeki düzen verelim dedik videolarımıza. Çünkü seslerimiz çok iyi gelmiyordu. Bundan sonra umarız daha iyi gelir. Instagram'da olsun, YouTube'da olsun. Evet arkadaşlar, hemen açalım. Çok uzatmadan başlayalım. Çok uzatmak istemiyorum bu videoyu. Canınızı sıkmak istemiyorum. Çayınızı alın, kahvenizi alın ve televizyondan veya bilgisayardan veya telefondan her nereden bizi dinliyorsanız e, keyifle videomuzu takip etmeyi unutmayın. Bakın arkadaşlar, bugün Dof Robotik tavan bozmuştu. yüzde ikilere kadar geldi. İnanılmaz bir hacim olmuştu. Bakın şu işlem hacmi zaten her şeyi anlatıyor. üç milyar dokuz yüz on dört milyon, yani BIST otuz tahtalarında olan hacimler. Aracı kurumlar alıyorlar, satıyorlar, alıyorlar, satıyorlar. Sağ cepten sol cephe, sağ cepten sol cephe. Bugün yüzde beş yedi, beş yedi gitti geldi, gitti geldi. Son bir saat kala en sonunda hisseyi tavana kilitlediler ve iki buçuk milyon tavanda bekleyen alış var. Arkadaşlar toplam aşağı indiğimizde tüm emirlerle beraber üç milyon sekiz yüz yirmi dokuz bin bekleyen emir var. Peki bu Dof Robotik halka arzında e, bu bekleyen emirler var, doğru. Ne durumdayız? Son günün hali nedir? Diğer günler nedir? Arkadaşlar son güne baktım, e, bundan öncesine bakalım. Bu son gün değil. Bakın burada Dof Robotik Vakıf Almış. E, BOFA almış, İş almış, Midas almış, Yapı Kredi almış, diğerleri almış. Satanlar ünlü, yabancılar, Gedik, Yatırım Finansman, Oyak, Ahlatçı. Bunlar e, görünüyor. Yani alıcılar satışlardan daha önde baktığımız zaman toplam yüz yirmi üç milyon adet el değiştirmiş. E, epey bir el değiştirme olmuş. Zaten folloş olmuş bu saatten sonra. E, yani burada gördüğünüz gibi küçük yatırımcı, e, tabii bunun içinde kurumsal da olabilir, vakıf. Özellikle BOFA, İş, Midas yani kurumsal yatırımcılar tarafından bir alım var buraya. Bir öte yandan yine kurumsal. Zaten tavanda alım satım olurken de hep kurumsallar sağ cepten sol cebe. Hep kurumsallar aldı, kurumsallar sattı. Kurumsallar aldı, kurumsallar sattı. Zaten alt üstü seksen lot gelmişti. Küçük yatırımcının öyle üçüncü dördüncü günde sattığını zannetmiyorum. Özellikle bizi takip eden yatırımcılar satmamıştır. Bugün e, burada bakıyorsunuz BOFA, Vakıf, Trive, İş, Deniz bunlar almış. Satanlarda ise emeklilik fonları, yatırım fonları, e, şeker var arkadaşlar. E, toplam notları görebiliyoruz. Bunlar toplam notlar. Onlar önceki gün notları. Yani BOFA, Vakıf, Trive yine yaba-, kurumsal, yabancı ve kurumsal tarafında bir ilgi olduğu net. Emeklilik fonları ise enayi gibi erkenden fonu elinden erkenden çıkarmış. Bunlar kurumsaldan katılıyor biliyorsunuz. Parayı görüp cebine koyup gidiyorlar. Yatırım fonları da yine aynı şekilde erkenden satmış. Tavancı şeker de satıp gitmiş. A bir de satıp gitmiş. Bunlar genelde tavanı yıkan e, çete gibi. Şeker, A bir. E, yani sözü tabii bu, bunu mecazen söylüyorum tabii ki. Bir benzetme yapmıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Bunlar genelde tavanda satar geçerler. Şeker A bir satmış ama buna rağmen kalmış. Genel e, tabloya baktığımız zaman kırk beş milyon lot olduğunu görüyoruz arkadaşlar. kırk beş milyon lotumuz var. kırk beş milyon lot da tabii vakıf, ziraat, iş, BOFA'nın e, çok yüklü olduğunu, en çok da onlarda olduğunu görüyoruz. Bakın burada da elli altı milyon, kırk dört milyon lot var. En çok vakıf almış. Bunlar küçük yatırımcı muhtemelen e, ve arttırmış payını. Ziraat yine küçük yatırımcı, İş Bankası muhtemelen küçük, küçük yatırımcı. BOFA o da yine aynı şekilde e, almaya devam etmiş arkadaşlar. Burada da net bir şekilde görüyoruz. Vakıf, BOFA, İş, küçük yatırımcılar ve diğerleri satanlar da e, fonlar, şunlar bunlar erkenden satıp çekip gitmişler. Bundan sonra ne olur? Yani şimdi uzun zamandır halka arz gelmiyordu. Küçük bir lot olan bir halka arz bu Dof Robotik. Ee, geçenlerde işte bir kapattı robot vesaire falan dedi. Öyle olağanüstü yapay zeka şu bu yapan bir hisse değil. Kesinlikle böyle bir yanılgıya kapılmayın. E, zaten bilançosu da çok hoşuma gitmemişti, böyle sanki e, bir tuhaflık vardı bilançosunda. Detaylara girmeyelim. Bundan sonra eğer tavan beslenirse, tavan oluyor diye sürekli emirler gelirse, küçük yatırımcı bu tavanları yığılırsa e, bir süre daha yolu olabilir. Ama bundan sonra tabii ki elbette bir yerde yıkılacaktır, bir yerde düşecektir. E, sürekli tavan emri girmek, bunu almak, kar edeceğim düşüncesiyle e, burada bunu beslemek çok da hani mantıklı değil arkadaşlar. Dikkatli olmak gerekiyor. Yani burada yüklü girersin, adam tavandan mal boşaltır, aşağıda yakalanırsın. E, bunları acı tecrübeyle yaşadık. Bunları acı tecrübeyle yaşadık. Bunlar oldu maalesef ve böyle olduğunda da gerçekten çıkışı olmuyor. Kim bilir ne zaman artık geliyor.
Bazen bazı arkadaşlar işte bu hisse vişne maden olur mu, onun gibi gider mi? Şimdi vişne maden çok farklı bir iş. Ee, bu vişne maden Tera üzerinden yapıldı. Adamlar otuz liradan hisseleri topladılar. Ve fonların gücüyle şunla bunla derken e, hisseyi alıp bambaşka bir yere getirip sonra mal boşalttılar. sekiz yüz, yedi yüz, sekiz yüz liralarda ki o zamanlarda ben Ee, Instagram'da özellikle uyarıyordum. Bakın zirvede dikkat edin, bunun yıkılışı, çöküşü kötü olur. Ee, yani bu bin lira olacak, iki bin lira olacak gibi saçma sapan fikirlere kapılmayın. Yanlış bir düşünce e, düşüncesindeydim. Bunları sürekli söylüyordum. Bana kızanlar da vardı. Arada mesaj atıyorlardı. Instagram'dan okuyorum mesajları. E, karışma, senin işin değil, sen ne biliyorsun kardeşim, bırak bu işleri, manipüle etme falan filan. Biz manipüle etmiyoruz. Biz küçük yatırımcının yanındayız. Küçük yatırımcının ağzı yanmasın diye uğraşıyoruz. E, tabii gördük sekiz yüz dokuz liradan tavana alanlar deli gibi zarar etti. Bazen sosyal medyada görüyoruz bir buçuk milyon, iki milyon zarar edenler var. Arkadaşlar para kolay kazanılmıyor. Kolay kazandığınızı borsada kolay kaybetmeyin. Her zaman bunu söylüyorum. Kolay kazandığın bu kadar kolay nasıl kaybediyorsun? Yani bugün bir e, yemek, bir meyve alırken, bir sebze alırken veya ne bileyim bir paket bir gıda alırken veya internetten alışveriş yaparken her şeyini araştırıyorsun. İncine cicine bakıyorsun, yorumları okuyorsun, karşılaştırmalar yapıyorsun. Ama e, bir hisse senedi alırken halkımız hiçbir araştırma yapmıyor. Yani bir çorap bile olsa pazarlık yapın diyor Warren Buffett amcamız. Ama maalesef bunu görmüyoruz. Çok konuşuyorum, çok görüşüyorum. Bazen denk geliyor böyle borsada hisse almış. Neden aldın diyorum. Duydum diyor. Neden aldın bu hisseyi diyorum. Bir arkadaşım söyledi diyor. Yani hiçbir araştırma yok. Bir hisse nereden nereye gelmiş, ne iş yapar, almaya değer mi, yatırım yapmaya değer mi? Maalesef e, kör e, horoz dövüşü, kör dövüşü bu şekilde hisse alıp satılmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, takip et, takipte kalmaya ve yorumlarınızı da belirtmeye, görüşlerinizi belirtmeye devam ediniz. Tekrar bu videolarımız devam edecek, arkası gelecek. Umarım bol bereketli kazançlarınız olur. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdiden hayırlı günler, iyi tatiller.